Tamam. Heykeller ortamı hareketlendirmiş.
Gerçekten neden define alanını dekore edersin ki?
Ya da niye testler koyarsın ki? Ya bir şey atlıyoruz ya da Avery'nin canı çok çok sıkılmış. Ne? Hiç alışamadım.
Bu da başka bir haç. En azından bunda mücevherler var değil mi?
Dur dur sakın dokunma.
Ne? Neden?
Baksana. Bu mağarada bulduğumuz tek değerli şey bu.
Haklısın.
Bence bu da bir test.
Açgözlülük.
Evet. Ya da tam tersi.
Tamam, öyleyse...
Sikkelerle ilgili olmalı.
Sikkeler. Bundan emin miyiz?
Oldukça eminim.
Tamam, oldukça eminim de yeterli.
E, pekala, sadece bir tane.
Açgözlülük, aldım. Lütfen tuzak olmasın.
<laughs> Şekli tanıdın mı?
Bu Madagaskar.
Bak, yıldız burada.
Burası Kral Koyu.
Evet, aynen.
Şerefsiz. Bizimle oyunu oynuyor.
Nasıl?
Avery bizimle oyunu oynuyor. Buraya kadar olmalıydı. Nerede o zaman bu kahrolası hazine ha? Yani Kral Koyu demek güzel ama ya sonra? Kuzey Kutbu mu? Dış uzay mı? Nathan.
Hak eden kim varsa cennet onları bekler. O adam topluyordu.
Kim adam to...
Avery adam topluyordu.
Niçin adam topluyordu?
Kahretsin.
Beyler, çok ama çok ses çıkarıyorsunuz. Atın silahları. Yavaşça. Size hala borcum var.
Beni pencereden atmak sana yetmedi mi?
Rafe. Rafe cevap ver.
Ben mezarlıktayım. Nadine, buradalarmış.
Evet, şu an tam karşımdalar.
Ne? Neredesin sen?
Hemen katedrale geri dön. Delikleri izle.
Tamam, ben geliyorum. Ve Tanrı aşkına onları hemen vurma.
Öyleyse acele etmelisin. Kral koyu.
Evet ama... Kral koyunda neresi? Bulmak için şuradaki haça ihtiyacım var ama... Nasıl kullanacağını sadece iki kişi biliyor.
Dur tahmin edeyim. Siz ikiniz.
Ha, işi Rafe'e bırakacaksan çok uzun süre beklersin.
<laughs> Üzgünüm çocuklar. Pazarlık yapmaya gelmedim. İstavrozu getirin.
Bu ıstavroz değil, tamam mı?
Ne?
Hayır, yani ıstavroz üstünde şey olan haça denir. Biliyorsun işte. Neyse canım.
Dokunma sakın! Vurun onları!
Hadi!
Ya! Sam!
Nathan!
Ah! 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 Ah!
Çık oradan, seni koruyorum.
Tamam. Aa, siktir!
Nathan!
Ay, iyiyim. Ah, bu şeyden kurtulmalıyım. İşte fırsat. Hadi hadi hadi.
Heh, hoşuna gitti değil mi? Bir daha kalkma. Siktir. Plan ne?
Düşünüyorum hala.
Orada. Hadi hazır mısın? Çıkmak için tırmanmalıyız.
Hadi bakalım. Ha yo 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 yo. İşe yarar. Hey Sam!
Geliyorum.
Buradan çıkış yolu yok.
Güzeldi. Vay be. Arı kovanına çomak soktuk resmen.
Evet, çomak soktuk, vurduk, ateşe attık.
Hadi. Tamam. Güzel atış. Arkalarına dolanacağım. Bir şerefsizi hakladım. Güzel işti.
Kafanı deliğinden çıkar.
Ee,
Mermi manyağı yapın.
Bir atış.
Kahretsin. Hey, patlamaları buradan duyuyorum. Neler oluyor be?
uzun hikaye. Kıssadan ise bizi buradan götür.
Evet, fark ettim. Bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Ah, lanet olsun. Sen, karate dikkat.
İşini bitirmem gerek.
Hayır, hayır, hayır!
Çık dışarı. Hadi bakalım.
İşte böyle. Devam edelim.
Ha siktir sen nişancı! Siper al çabuk!
Güzel atış. Yukarıda daha fazla var. İndirin şu. Bir yerde.
Başın büyük dertte.
Güzel atış. Koşmaya devam. Durma. Sana hep öyle mi oluyor?
Hayır. Evet, bazen. Evet. Evet. Evet kesinlikle.
Vurun onları.
Senin için geliyorum. Tamam, hakladın herifi. Ah tanrım. Victor bu mevsimde hava güzel olur dememiş miydi? Ben bir bok göremiyorum.
Suya varana kadar inmeye devam etsen.
Hedefleri saptadım.
Sam.
Siktir et şimdi onları. Sen devam et.
Hallettim.
Siktir. Şu herifleri geçmeliyiz.
Çocuklar uçağa ateş ediyorlar. Hızlı olun yoksa suyu boylayacağım.
Tamam hadi. Ha, hazır ol.
Ah, zor olacak.
Sully, gidelim hadi. Çabuk. Hadi, hadi. Havalan, havalan. Al şunu. Ucuz atlattık öyle değil mi?
Adamlar uçağıma ateş açtı Nate.
Evet biz de iyiyiz sağ ol.
Bizi Madagaskar'a ne zaman yetiştirebilirsin?
Hazine yok yani.
Henüz yok.
Ne demek hazine yok bak. Zenginiz.
Şuna bak. En azından bir başlangıç. Sence bunun geri kalanı Madagaskar'da mı?
Mekanın zemininde Madagaskar'ın dev bir haritasının bulunduğu bir oda vardı. Yani evet, muhtemelen orada.
Bu iş sonuçsuz bir arayışa dönüşecek gibi görünüyor evlat.
Hazine hiçbir zaman İskoçya'da değildi, tamam mı?
E o zaman tüm bu geyiğin sebebi neydi ha? Aziz Dismas'ın haçı falan.
Ya az önce dediğim gibi işte. Bence Avery kendine mürettebat topluyordu. Haç davetiye gibi bir şeydi. Mağaralarda herhalde kabul mekanı falandı.
Ah, yani her şeyi çözdük ha? Tebrik ederim Victor. Artık göz bandı ve papağan alabiliriz.
Bir halt anlamadım. Adam neden insanları seçmek için o kadar zahmete girmiş ki?
Kendisini korumak için tabii. Bakın, Avery o zamanlar dünyanın en çok aranan adamıydı. Yanına güvenebileceği kişileri almalıydı ki hazinelerini gizli tutabilsinler.
Neden hazinelerini dedin?
Ya bak, bir düşünün lütfen. Thomas Tew kendi çapında başarılı sayılacak bir korsandı. Peki ama Avery'e katılmamak için ne sebebi olabilirdi ki? Bana sorarsanız Avery bütün o haçları sadece kendisi gibi zengin korsanlara gönderdi. Ya hepsi birleşip hazinelerini tek bir yere sakladılarsa?
Öyle bir hazinenin yanında Gunsway'in altınları bozuk para gibi kalır.
Aynen öyle.
Ah, <laughs> vay anam vay. Tamam anlaşıldı. Madagaskar'da tam olarak nereye gidiyoruz peki?
Kral Koyun'a. Avery'nin döneminde orası eski bir korsan limanıymış.
Biliyorum orayı. Çok büyük bir yerdir. Daha net bir yer var mı?
Şey, haritanın olduğu bölüm tamamen çökmüştü. Yani yok. Sen niye gülüyorsun öyle?
Mağaradan sağ kurtulan insanlar. Yeni mürettebat. Yanlarına aldıkları tek şey neydi dersiniz?
Bunun üzerinde bir volkan var.
Kral Koyu yakınlarında büyük bir volkan daha var. Demek ki rotamızı değiştirmemiz gerek.
Alo? Ne haber Nate?
Merhaba tatlım.
Merhaba. Sana ulaşmaya çalışıyordum. İyi misin?
Tabii ki iyiyim. Ne oldu?
Aa, haberleri dinledim de fırtına falan çıkmış galiba. Belki de muson sezonu Malezya'ya gitmek için pek de akıllıca bir fikir değildi ha.
Evet, haklısın. Evet, aslına bakarsan bizi bayağı zorladı. Yani bazı ekipmanlarda sıkıntı çıktı ama kimseye bir şey olmadı.
İyi bari. Siz güvende olun da. Çalışmaya yarın mı başlayacaksınız?
Çalışmalar biraz ertelendi. Bilmiyorum, belki on gün daha kalmamız gerekebilir.
Ah, on gün mü? Tamam, em, o zaman şöyle yapalım. Ben gidip kendime bilet alayım.
Aa, hayır, hiç gerek yok. Meraklanma yani, bilirsin işte bu adamlar meseleleri hep abartırlar. Eminim daha kısa sürecektir.
Tamam öyleyse. Hiç acele etme, kendine dikkat et.
Dikkat ederim, her zamanki gibi. Aa, bak benim e, kapatmam lazım şimdi, Jameson beni çağırıyor.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Uydular ne diyor bakalım Victor?
Şu an hiçbir bok demiyorlar. Sinyali kaybettim.
Hey, neyin sinyali kaybolmaz biliyor musunuz? Kağıdın. Pekala, şuradaki patikanın bizi doğruca volkana götürmesi gerek. Ama biraz engebeli olacaktır.
O zaman yola koyulalım.
Tamam.
Pekala.
Ve burada ne arıyoruz peki?
Ee, haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var. Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi.
Gözlem kuleleri mi?
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey sakla...
Hemen geleceğim.
Ee, hey.
Ha, affedersiniz. Hemen geliyorum.
Ho ho ho!
İleride harabeler görüyorum.
Bekleyin. Neymiş bir bakacağım.
Ee Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
<laughs> Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydığını işte.
Hmm, buralarda pek bir şey yok.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum. Elektrik almaya çalışıyorum.
Evet.
Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım. <laughs> Yeniden denemek isteyen var mı? Yok mu?
Ee, şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var mı?
Sıfır. Bu sönmüş bir yanardağ. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğinizde ilk araştırdığım şey bu oldu. Ve en ucuz dört çarpı dört kiralayan yerlere baktım.
Bekle Sully. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun?
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
İşte senin çürük diyebileceğin türden bir köprü.
Ha, buradan gidebiliriz galiba. Hadi, hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü. Başardım.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyelim.
Hey yavaş, ağır ağır, ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum siz mi? Sorun yok. Her şey yolunda.
Aman Tanrım. Dost doğru ileri.
Ah, bu gidişle bir yere varamayacağız.
Yavaş.
Pekala, sanırım bu işi çözüyorum.
Bizi buradan çıkar evlat.
Tamam, sıkı tutunun. İşte böyle. <laughs>
Oh, Tanrım. Ah, şu sırtım.
Bak, lastik izleri. Buradan geçmişler.
Hey, yukarı bak. Tepede. Kule gibi bir şey var.
İşte şimdi oldu.
Hey Victor. Kiralama elemanıyla neyi tartışıyordun?
Aa, kardeşin dört çarpı dörtle vinç olması için ısrar et.
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun, yağmur yağabilir, çamur olabilir.
Bir